Çocuk mezarı kesin götürmüşler.
On dört tane.
on tane, on tane, on bir tane götürmüşler.
On üçtü. Ha, on üç doğruydu.
Ha.
On üç.
Fakat hangi hangisinidir, kim kimindir ben onu bilemiyorum yani hangi hangisidir.
Köfüş geldi. Köfüş.
Kesin on tane, on bir tane mezar gitmişler. Her tarafta mezardır. Biz seksen haneyiz. Bizim meramız, hayvan yeri burasıdır. Ya devlet bizi kaldırır ya bu adamı buradan çıkarır. Bir gün pislik çıkar olabilir ya. Yani biz mec- mecbur durumdayız. Zor durumdayız. Biz burası seksen hanedir. sekiz yüz nüfus var. Bizim merhamımız budur. O bilse bu hayvanlık da biter. Geleceği çocuklarımız yok. Hayvan burada düşüyor.
Vallahi bir iki tane düştü, biz karakola gittik, dilekçe de verdi, savcıya verdi, boş gitti, hiç sorun yok.
Dört beş tane koyun buradan düştü. Üç, iki üç tane eşek buraya, bu, buraya düştüler gitti. Nes ara nes. Dilekçe de verdi. Kimse soran soran yok. Bu zorarlıktır. Bu hakarettir. Büyüklere sesleniyorum. Bunu bizden uzak dursunlar. Rica ediyorum.
Me gerê min tê de bû. Ew ez çûm min got way kefena wê ser kemçeyî astuvar nehişt. Ez çû astuvar got çima te kevir ser ve min ve dikir min got çima mezarê gerê min zî kefena wî ser û te nehişt got te dar berdaniya min got ew dara wê çaxê av tune mam çi zay dikir me were girê me xerab kir. Eh. Mezarê me gelek gelek heba tê de bû. Em çû em çû bêriyê kûçkê me kûçkê me kûçkan hev xist kûçkê me tê de fetisa ku ze hundirê çikê de cê kûr de.
Götürmüşler götürmüşler onları komple.
Ey mezarê lawê me zê çere wê çaxê me hat me got kesî tiştek nego. Eyn lawik bû du ke
Burası eski mezarlık bu ha. Eski mezarlık yani şu anki mezarlık değil. Çok eski mezarlık.
du keçik tê de bû û lawikek tê de bû. Em wexta hat walî li xêzî me got em em çû awa çik zê hat me got kesî kesî tew xeber çik nekir. Em dixwazin ji vira xerab bira hêdî xera neke bira hêdî tev feske bira bes gunê me jî hiştiye xwe ke mezelê me naçû. Me anî malê way.
Hı hı, tamam.
Te nedî ez newêr wê hêlê rast ez wê de der rast dikim.
Tamam.
Rewşa me xwesta çi? Rewşa me ji ber dewletê nexwest zulmê li me dikin way te dî. Ê zor malê me dibe û heşt neh sal. Em her roj vî vî zulmê de ne em ê çer bikin. Dawa vekir em dawakî vedikim heya der du dawa li pêşiya me qapa dikin pera. Devlet pistewanı, karakol pistewanı. Dedi ka me çer kir çû karakol gir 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 da pêşiyanî.
Karakol ne? Karakol ne?
Yani awayî. Ya ber dawa vedikin em dikin nakin pê nikanim çer dikin. Ya ber mana
دعوة ما بقرم سيسي حبة محكمة.
la sî bana mahkeme dibin em ana.
أنا برا صار شو برا قراري ده.
Ez ber.
Devlet bizi sevseydi demek herhalde biz Müslüman değil. Müslüman olsaydı devlet bu kadar bize şey vermiyordu. Biz de devletin çocukları, devletin vatandaşları, devletin belindeyiz biz.
Efendim şimdi e, arkamızda gördüğün dağın eteğinde zaten bizim bağlarımız var. Yani şu an çalışan firma hem e, Büyük zararlarla uğratıyor köylüyü. Köylü tedirgindir. Hem hayvancılık konusunda hem de e, tarımsal olarak baya bir zararımız oluyor. Çalıştığı zaman tozdan, dumandan arazi e, ektiğimiz hiçbir ürün e, verimi alamıyoruz. Yani yüzde elli verim düşüyor. Şu an e, bağda üzüm olarak yani hiç e, bir verimi alamıyoruz çalıştığı sürece. Buğday, arpa, nohut, mercimek bu tür çalıştığı sürece hep e, verimi yüzde elliye düşüyor yani.
Hı hı.
Şöyle diyeyim.
Peki.
Şu an bu mevsimde bizim zaten mera alanımız bu dağ. Onda da şu an hem giremiyoruz. Giren hayvanlar da e, açılan e, ocağa düşme düşüyor. Çoğu sefer düştüler. E, vatandaş tedirgin yani bırakmıyor. E, tüm kurumlara e, resmi dilekçede bulunduk. Hiçbir hiçbir sonuç alamadık. Kimse sesimizi duymadı. Yani firma güçlü olduğu için e, devletin gücünü de arkana alarak e, bizi hiç, hep yok saydılar. Yani durdurma talebinde çok sefer bulunduk yani. Yani durdursa seviniriz yani. Burada da yetkililere e, sesleniyorum. İnşallah sesimizi duyarlar.
Ee, Görece Diyarbakır'ın Çınar ilçesi sınırlarına e, bağlı bir köy. E, Burada yedi sekiz yıldır devam eden bir maden çalışması var. E, Biz buna ilişkin bugün e, uzman görüşlerini aldırmak ve bunlara ilişkin raporları hazırlatmak adına e, köye gittik. E, Belli keşifler yaptık. Bu köyde yedi sekiz yıldır pomza maddesinin e, çıkarılmasına ilişkin bir çalışma yürüyor. E, Bu maddenin çıkarılması e, bölgeye hem çevresel anlamda, hayvancılık hem tarımsal anlamda çok büyük zararlar veriyor. Dolayısıyla da biz yürütmeyi durdurma talepli iptal davası açmaya ilişkin hazırlıklar içerisindeyiz. Görece Köyü'nde şu an yaklaşık yetmiş iki aile ikamet ediyor. Bunlardan yirmi beşe yakın köylü vekaletnamelerini sundular tarafımıza. Biz bu yirmi beş ailenin adını Diyarbakır'da İdare Mahkemesi'nde iptal davası açacağız. Şu an açacağımız davaya ilişkin delil toplama aşamasındayız. Uzman görüşleri, keşifler, fotoğraflamalar, videolar şeklinde delil toplama sürecindeyiz şu anda. Köylüler mezarlarının tahrip edildiğini, pomza çıkarılmasına ilişkin maden çalışmalarının yaklaşık yedi sekiz mezarı kapsadığını, buna ilişkin manevi zararları olduğunu, aynı zamanda ekin kalitesinde Bir hayli düşme olduğundan bahsediliyor. Bunun yanında e, hayvancılık faaliyetlerinin aksadığını, e, pomza çıkarılmasına ilişkin maden çalışmalarının olduğu bölgenin aslında e, hayvancılık otlatma alanı olduğunu, köylülerden herhangi bir yazılı izin alınmadan bu bölgenin maden çıkarılma alanına çevrildiği söyleniyor. E, dolayısıyla da e, köylünün çok yoğun mağduriyetleri mevcut. Biz de buna ilişkin e, yürütmeyi durdurma talepli iptal davası e, açma hazırlığı içerisindeyiz.
Telefon başvuru çektim, davayı çekmedim.
Başvuru çek.
Bir verin eski başvuru çektim.
Muhtar.